Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyicilerimiz, Mavera'ya hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bu programda sizlerle şu yaşadığımız zaman diliminde çok kritik olan, çok önem taşıyan bir mesele etrafında düşünmek istiyoruz. İslam'ı Müslümanlar üzerinden değerlendirmek, Müslümanlara bakarak İslam'ı değerlendirmek, sorgulamak, yargılamak. İslam'ı kendisiyle değil, müntesibi olduğu düşünülen insanlar, yani Müslümanlar üzerinden tartmaya çalışmak, tabir caizse. Bu önemli bir sorgulama ve doğrusuyla yanlışıyla tartılması gerekiyor. Değerli izleyicilerimiz, bir insana yapılabilecek en büyük iyilik nedir? En büyük iyilik onu sağlığına kavuşturmak da değildir. Hayatını kurtarmak da değildir. Fakirse zengin hale getirmek de değildir. Bir insana yapılabilecek en değerli iyilik onu İslamiyet'le tanıştırmaktır. Onu sonsuz gerçeklikle, hayatın anlamıyla yüzleştirmektir. Bir insana yapılabilecek en değerli iyilik onu İslamiyet'le tanıştırmaktır. Bu hayırlı girişim sırasındaysa değerli dostlarımız, insanın hakikate ulaşmasının önünde, yani hidayetinin önünde birçok engel olabilir. Bu engellerden birisi de az önce ifade ettiğimiz gibi insanın İslam'ı Müslümanlar üzerinden ya da Müslüman imajı üzerinden değerlendirmesi ve Allah korusun ki bunu bir mazeret olarak kullanmasıdır. Çok duymuşsunuzdur. Ben çok duydum. Biz ne Müslümanlar gördük. Müslümanım diyenler de ortada görüyoruz gibi ifadeler. Maalesef çok duyuyoruz. Bunu insan Müslüman gördüğünü ifade etmek için söylemiyor malumunuz. İslami bir hayat tarzını teklif eden herhangi bir davetiniz, herhangi bir hatırlatmanız olduğunda insanlar bunu bir mazeret olarak kullanıyorlar. İslam güzeldir, namaz güzeldir, oruç güzeldir. Allah'a inanmak, Allah'ın emirlerini uygulamak, yasaklarından kaçınmak güzeldir. Bunu ifade edip hatırlattığınızda, dolaylı bir dille de bunu yapmış olsanız, karşınızda bir refleks olarak bazı insanlarda, Allah korusun gerçekten öyle bir halden, bazı insanlarda şu tepkiyi doğrudan görüyorsunuz. Biz ne Müslümanlar gördük.
Yani Müslümanlığın iyi olduğunu iddia ediyorsun ama o Müslümanları da biz gördük, içinden bir iyilik çıkmadı gibi bir ifade ortaya çıkıyor. Allah korusun. Bunların her birisini sadece üzerinde düşünmek, sorgulamak, tartmak için tırnak içerisinde ifade ediyorum. Anlayalım diye. Değerli izleyiciler, söz konusu ifadeler, bu işte ne Müslümanlar gördük, Müslümanım diyenler haline bak, bu gibi ifadeler bazı Müslümanların yaptıkları hataları genelleştirerek tüm Müslümanlara mal ediyor ve bununla bağlantılı olarak birçok gizli mesajı taşıyor. Bu gizli mesajları da insan İslami bir hayattan uzak durmasına mazeret olarak ortaya koyuyor. Nedir bu gizli mesajlar? Birkaç tane gizli mesaj ifade edelim, ortaya koymaya çalışalım. Ondan sonra da bu mesajları analiz edip acaba doğrusu bu mu? Bunu anlamaya çalışalım. Ne gizli mesajlar var bu işin içinde? Bir, bir kere kesinlikle şöyle bir ön kabul görüyoruz. Müslümanlar hatasız olmalı. Böyle bir ön kabul var. Şu anda bunları doğru yanlış diye ifade etmiyorum. Doğrudur, yanlıştır, bunu ifade etmiyorum. Bu ön kabulleri sıralayalım, anlamaya çalışalım, sonra bunları analiz edip içlerine gireceğiz. Ama o işte ne Müslümanlar gördük biz, Müslümanların durumu ortada ifadelerinin içinde gizlenmiş olan bilinçaltı mesajları ifade etmeye çalışıyorum. Bunlardan bir tanesi bu. Bir, Müslümanlar hatasız olmalılar. Bir bu. İkincisi şu, Müslümanların çoğu yanlış yapıyor. Müslümanların çoğu, bunun altını çiziyorum, yanlış yapıyor. Üçüncüsü şu, eğer İslamiyet doğru bir din olsaydı, mensubu olan insanın da hatasız olması lazımdı. Yani İslamiyet doğru bir din olsaydı, mensubu olan insanları hatasız, dosdoğru bir hale getirmiş olması gerekirdi. Haşa! Tekrar bunu ifade ediyorum. Tırnak içerisinde ifade ediyorum. Yani bu bahsettiklerim benim yorumum, görüşüm değil. Aksine bunları şimdi biz tartıyoruz, analiz etmeye çalışıyoruz. Ne Müslümanlar gördük hali ortada deyince insan diyor ki aslında eğer İslamiyet doğru olsaydı Müslümanlar böyle olmazlardı. Müslümanların tam dost doğru, tam iyi, tam çalışkan, dürüst, doğru olmaları gerekirdi. Bir üçüncü gizli mesaj bu. Ve dördüncü gizli mesaj şu değerli dostlarımız. Demek ki namaz, oruç, hac gibi ibadetlerin uygulandığı İslami bir hayat tarzına göre doğruluk, dürüstlük, çalışkanlık daha önemli.
Yani namazdan, oruçtan sen bahsediyorsun. Bu namaz, oruçtan daha önemlisi doğruluk, dürüstlük. Çünkü doğruluk, dürüstlük olmadıktan sonra bu namazı, orucu geç. Böyle bir hava, böyle bir mesaj da dolaylı olarak sunuluyor, ifade ediliyor. Şimdi bu dört tane gizli mesajdan bahsettik. Bu dört gizli mesajı analiz etmeye çalışalım değerli izleyicilerimiz. Birinci olarak şunu ortaya koyduk. Müslümanlar hatasız olmalı anlamı çıkıyor buradan. Bu doğru mu? Sevgili dostlarımız, Müslümanların hatasız olmasını isteriz. Arzu ederiz. Ancak bu mümkün mü fiilen? Fiilen Müslüman da olsa, kafir de olsa, Türk de olsa, Japon da olsa bir insanın hatasız olması, mükemmel olması mümkün değildir. Bizim böyle bir tabiatımız, böyle bir yapımız yok. Bu mümkün değildir. Böyle bir özelliğimiz yok. Ama hem Müslümanın, hem kafirin, hem İslami bir hayatı benimseyenin, hem benimsemeyenin, hem ehli ahiretin, hem ehli dünyanın, her birisinin kendisini temizlemeye çalışması gerekir. Yani hatasız hale gelmeye gayret etmesi gerekir. Buna şüphe yok. Ama bütün bu gayretlerine rağmen hatasız olması beklentisi içerisinde olmak doğru değil. Çünkü insan mükemmel bir potansiyelle yaratılmıştır. Bununla beraber kendisi mükemmel varlık değildir. Muhammed Bozdağ hocamızın çok hoşuma giden ifadesini burada tekrar edeyim. İnsan aziz bir varlıktır fakat aciz bir varlıktır. Bunu göz önünde her zaman bulundurmak lazım. Peygamberler sadece Allah'ın ihsanıyla korunmuşlardır. Çünkü insanlara dosdoğru yola rehberlik etmeleri gerekiyor. Onlar korunmuşlardır. Onlar hata etmezler. Bazen sürçerler onlar da. Çünkü mükemmellik Allah'a mahsustur. İnsan hatasız, eksiksiz, mükemmel bir varlık değildir, olamaz. Bununla beraber sevgili dostlarımız, şunu göz önünde bulundurmak gerekiyor. Kur'an'a göre Allah zaten kullarından hatasız olmalarını istemez. Hata yaptıklarında temizlenmelerini, hatada ısrarcı olmamalarını ister. Çünkü hatasız olmak imkanı yok. Hata yapıyorsun madem, tamam böyle kabul ediyoruz bunu. O hatanda ısrar etme, hatandan vazgeç. Bunu ister. Allah bizden bunu ister. İkinci gizli mesaj şuydu. Müslümanların çoğu yanlış yapıyor. Şimdi kişi haberleri izliyor, ekranı açıyor, çevresinde, mahallesinde birileriyle tanışıyor. Onun yaptıkları konuşuluyor. Dolayısıyla Onu da Müslüman bildiği için diyor ki bütün Müslümanlar da böyledir anlamında. Biz ne Müslümanlar gördük. Müslümanım diyenlerin vaziyeti ortada. Müslümanım diyenlerden kastettiği milyarlarca Müslüman içinden bir tanesi, iki tanesi, beş tanesi, on tanesi. Şimdi bir veya birkaç Müslümanın hatası bütün Müslümanlara ve İslamiyet'e mal edilemez. Genelleştirilemez. Değerli izleyiciler, kabul etmek gerekiyor. Genelleştirmelerin hepsi insafsızdır. Hepsi insafsızdır. Mesela bir adamla biz tanıştık. Dolandırıcı. Bizi de dolandırdı. Üç kağıtçı, tabirim hoş görünüz. Böyle bir adamla tanıştık. Ve soruyoruz memleket neresi? Adam da bir memleket bize söyledi. Şimdi hangisini söylesem töhmet altında bırakma riskim var. Söylemiyorum ama bir memleket söyledi, şuralıyım. Biz desek ki he, oradan adam çıkmaz. Bu insaflı bir yaklaşım olur mu? Doğru olur mu? O memlekette yaşayan, oradan çıkmış, yetişmiş, büyümüş otuz milyon insan varsa, şu anda yaşayanlar değil, o oradan büyümüş, yetişmiş otuz milyon insan varsa, bizim gördüğümüz bir tane dolandırıcı var. Hadi onu destekler mahiyette beş tane dolandırıcı olsun. O beş tanenin yaptığı geri kalan otuz milyona mal edilebilir mi? otuz milyon <laughs> içinden ben beş tanesini görmüşüm. Ve o beş tanesine göre geri kalan yirmi dokuz küsür milyonla ilgili hüküm verebilir miyim? Bu insafsızlıktır. Aynen bu şekilde Müslüman olduğunu ortaya koyan, bunu ifade eden bazı insanların yaptığı hatalara şahit oldum. Yanlışlıklara şahit oldum. E bütün Müslümanlar böyle diyebilir miyim? Bunu söyleyemem. Bu, bu, bu doğru olmaz. Bu insafsızlık olur değerli dostlarımız. Bunu da kabullenmekte fayda var. Eğer mensubiyetle hata arasında bir bağıntı, bir bağlantı aranacaksa o zaman bu işin adilane yapılması lazım. Şöyle bir tartım yapalım o zaman biz. İslami bir hayatı benimsemiş olan insanların toplamı ile onun içinden çıkmış olan suçluların oranı. Bir bunu koyalım. Bir de İslami bir hayatı olmayan, sadece dünya için, zevkleri için yaşayan, ahireti önemsemeyen insanlar toplamını alalım. O insanlar toplamının içinden çıkan suçluları alalım bir de. Onların oranını ortaya koyalım. Şuranın oranıyla buranın oranını tarttığımız zaman belki o zaman bir denge ortaya çıkar. Ama gördüğümüz üç tane Müslüman dolayısıyla, yani üç tane hata etmiş Müslüman dolayısıyla bütün Müslümanlar böyle dersek bu insafsızlık olur. O zaman gördüğümüz üç taneden daha çok otuz üç tane ehli dünyadan çıkmışsa, İslami bir hayatı yaşamayan, zaten namaz, oruç, tesettür böyle bir derdi olmayan bir zümre, bir grup içerisinden çıkıyorsa, Suça karışmış olanlar, hata etmiş olanlar, e, o zaman biz onların da hepsini genelleyemeyiz. Onların da hepsiyle ilgili işte bunlar kötü insanlar, bunlardan doğru yola gelen insan çıkmaz anlayışına sahip olamayız. Her ikisi de insafsızlıktır, doğru değerlendirme yapmış olmayız. Şimdi en kritik noktaya geliyoruz sevgili izleyiciler. En kritik nokta. Biz ne Müslümanlar gördük ifadesine gizlenmiş olan üçüncü gizli mesaj şu idi. Utanarak ifade ediyorum, sıkılarak ifade ediyorum, haşa diyorum. Eğer İslamiyet doğru bir din olsaydı, mensubu olan insanları da dosdoğru yapmış olması gerekirdi. Bir adam Müslümanım diyorsa, bunun tam doğru bir insan olması lazım. Bu anlayış. Bu doğru mu? Evet. Evet değerli dostlarımız, İslamiyet doğru bir dindir ve mensubu olanları dönüştürür, değiştirir. Davranışlarını, karakterlerini, huylarını disipline eder, terbiye eder. Değiştirir. İnsanın kimyasını değiştirir. İnsanın ruhunu değiştirir. Çünkü bilincini, algısını değiştiriyor. İslamiyet böyledir. Hayatın her alanında nasıl yaşanması gerekiyorsa bunun dersini İslamiyet verir. Kur'an ile, sevgili Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ile bu dersi verir. Bu, bu, bu böyle. Evet, İslamiyet insana dokunur ve değiştirir. Bununla beraber İslamiyet isimde kalmadığı zaman, hayatın içinde uygulandığı zaman bu dönüşümü, değişimi gerçekleştirir. Ve İslamiyet bir bütündür. Sadece namaz değildir, sadece tesettür değildir, sadece hacca gitmek değildir. Hakeza, İslamiyet bir bütündür her şeyiyle. O bütünün içinde ben ne kadarını fiilen, ne hassasiyette ve ne niyetle uygularsam İslamiyet beni o kadar değiştirir. Şöyle örneklendirelim bunu. Ben hastayım. Bayağı hastayım. Öyle ki bana özel tasarlanmış olan bir ilacım var. Bu ilacımı günde beş defa uygulamam gerekiyor. Ve bu ilacı ben ne kalitede, ne doğrulukta uygularsam o kadar ayağa kalkıyorum, o kadar iyileşiyorum. Uygulamadığım zaman da yataktan kalkamıyorum, gözümü açamıyorum.
Beş defa uygulamam gerekirken ben hiç uygulamıyorsam, o zaman ama o ilaç benim evimde var. Hiç de uygulamıyorum fakat ben. O zaman dışarıdan bakan insanlar şunu söyleyebilirler mi? İşte A B C ilacı işe yaramaz bir ilaç. Nereden anladın bunu? Adamın evinde var, kendisine kâr etmiyor. Mutfağında her gün gördüğü yerlerde o ilaç var ama kendisine faydası yok. Faydası olur mu uygulamazsan onu? <laughs> Onu sen içmezsen, tüketmezsen, yapman gerekeni yapmazsan faydası olur mu? Olmaz. Şu da ihtimal var. Ben beş defa onu tatbik etmem gerekiyordu. Ben dedim ki günde bir defa yeter. Veya haftada bir yeter. Kendim böyle bir yorum yaptım hasta olarak. Dedim ki ben her gün beş defa hoşuma gitmiyor. Haftada bir uygulasam yeter. Ondan sonra yine yataktan kalkamadım, iyileşemedim. Dışarıdan bakanlar diyorlar ki al işte bu ilacı içiyor, kullanıyor, yine faydası yok. Hayır, doktor bana demiş ki günde beş defa bu ilacı tatbik etmen lazım. Ben bunu uygulamamışım. Ondan sonra şifa bulmamışım. Çevremdeki insanlar da işte ilaç etki etmiyor dese makul olur mu? İslamiyet böyledir. Beş defa günde uygulanması gereken namaz var. Namazın dışında da bizim üzerimizde birçok görevler var. Uzak durmamız gereken Allah'ın yasakladıkları var. Bunları ben ne kadar uygularsam o kadar beni mükemmelleştirir. Bunun da örneklerini görüyoruz. Hala günümüzde dahi kamil insanlar vardır. Bunlar İslam'ı doğru bir niyetle, doğru bir şekilde uygularlar ve uyguladıkları zaman da hakikaten onlardan hatalarını çok aza indirmiş, kendisini disipline edebilmiş insanlar görürsünüz. Yani İslamiyet sonuç vermiştir. Bunu en basit şekilde biz kendi hayatımızda, çevremizde dahi görüyoruz. Asr-ı Saadet bunun örneğidir. Peygamberimizin ashab-ı kiramı nereden alıp nereye kadar götürdüğü bir örneğidir bunun. Asr-ı Saadet'e gerek yok. Biz kendi etrafımızda da görüyoruz değil mi? İslami bir hayatı daha önce benimsememiş olan insanlar sonra bakıyorsunuz namaza başladı, tövbe etti, içkiyi sigarayı bıraktı. Sonra onun hayatının daha güzelleştiğine şahit oluyorsunuz. Ama mükemmelleşti mi? Mükemmelleşmedi. Daha güzelleşti. Mükemmelleşmesi neye bağlıydı? Bütün reçeteyi tam olarak uygulamaya bağlıydı. İslam ne getirdiyse, ne emretti, ne yasakladıysa bunları tamamen uygulamış olmaya bağlıydı. Değerli izleyicilerimiz, dolayısıyla hata, yanlış yaptığını düşündüğümüz ve Bizim gözümüzde İslamiyet'i temsil eden insanların ismen değil, amelen Müslüman olması durumunda ancak bu iddia gerçekleşmiş olur. Yani İslam'ı tam uyguluyor, her şeyle dört dörtlük, bununla beraber işte yaptıkları ortada diyorsak, o zaman belki bu iddianın bir geçerliliği olur. O da bir kişi iki kişi üzerinde gördüğümüzde bütün Müslümanlara mal edilemez, genelleştirilemez. Bunu da ifade etmekte fayda var. Sevgili izleyiciler, bütün bunların ardından bir de dördüncü önemli iddia vardı, gizlenmiş mesaj. O da şu, demek ki namaz, oruç, hac yeterli değil. Doğruluk, dürüstlük, çalışkanlık bunlardan daha önemli. Bunu da şu şekilde ifade etmekte fayda var. Kısmen bir doğruluğu var bu yorumun, yanlışlığı da var. Doğruluk tarafı şu, evet zaten namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, tesettüre girmek, bunlar zaten üzerimizdeki farzlardır. Yani Allah'ın emirleridir. İçkiden, kumardan, zinadan, şundan bundan uzak durmak, bunlar da üzerimizdeki Allah'ın haramlarıdır, yasakladıklarıdır. Bunlar tabii ki uygulanacak. Bununla beraber doğruluk, dürüstlük, çalışkanlık gibi değerler, onlar da zaten Allah'ın emirleridir. Aynen namaz gibi, aynen tesettür gibi, onlar da Allah'ın emirleridir. Biz birisini diğerinden ayıramayız. Daha önemli de diyemeyiz. Namaz nasıl üzerimizde görevse, çalışkan olmak da üzerimizde görevdir. Namazı kılmak şartıyla o da ibadettir. Doğru değil mi? Ee, biz namazı terk ettiğimizde nasıl günaha giriyorsak, dolandırıcılık yaptığımızda da öyle günaha gireriz. Bu da zaten yine Allah'ın yasakladığı bir durumdur. Yani onlar da ibadetten parçadırlar. Onlar da İslam'ın dairesi, kapsamı içerisinde bulunurlar. Dolayısıyla işte namaz oruçla olmuyor, asıl asıl doğruluk, dürüstlük demek asla doğru değil. İkisi birbirinden ayrılamaz şeyler. İnsan hem namaz kılmalı, hem oruç tutmalı, hem görevlerini yerine getirmeli, haramlardan kaçınmalı, hem de tabii ki doğruluk, dürüstlük, çalışkanlık gibi erdemleri kuşanmalı, sahip olmalı. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam hayatıyla her iki dersi birden bize vermiştir. Sevgili izleyiciler, özetle kısaca bir toparlayalım isterseniz meseleyi. Bugün sizlerle şunu konuşmaya çalıştık, şunu düşündük. İnsan Müslümanlara bakarak İslam'ı değerlendirse doğru olur mu? Sadece Müslümanlara bakarak İslam'ı değerlendirse doğru olmaz. Çünkü İslam'ın modeli gördüğümüz herhangi bir Müslüman değildir.
İslam'ın modeli bizim mahallemizde gördüğümüz imam da değildir. İslam'ın modeli çok öne çıkarılan şaşalı hale getirilmiş insanlar da değildir. İslam'ın modeli sadece Peygamber Efendimiz Aleyhissalatu vesselam'dır ve Kur'an-ı Kerim'dir. İslam'ın modeli onlardır. Öyleyse biz onlar üzerinden ancak İslam'la ilgili hükme varırız, yargıya varırız. Onun dışında gördüğümüz birkaç Müslümanın hataları dolayısıyla bunu genelleştirip işte bütün Müslümanlar da böyle, Müslümanların da ne halde olduğunu görüyoruz gibi ifadelerle kendimize ve hakikate insafsızlık etmekten Allah'a sığınırız. Değerli dostlarımız, Cenab-ı Hak zihinlerimizi ve kalplerimizi temizlesin, dosdoğru saf bir şekilde kendisine yönelmeyi ihsan eylesin. Bugünlük programımızın sonuna geldik. Mavera'da inşallah bir sonraki programda yeniden buluşmayı diliyoruz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın efendim.